Futbol Plus YouTube kanalından herkese merhaba. Sercan Dikme bizlerle. Selamlar Sercan Dikme, hoş geldin yayınımıza.
Selamlar Oğuzer, nasılsın?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Sen nasılsın?
E, iyi olmaya çalışıyoruz işte. Dün gece o kö- kötü haber biraz kampın ortamını da değiştirdi.
Doğrudur.
E, çok iyi, çok çok iyi bir insandı. Yanı, yakından tanıdığımız bir isimdi. Şafak Mahmut Yazıcıoğlu. İyi işler yaptı. E, Ama işte dün kötü bir olay. Mekanı cennet olsun yani. Söylenecek çok fazla söz yok.
Maalesef.
Çok çok iyi, çok iyi insandı yani.
Buradan tüm sevenlerine sabır dileyelim.
Sabır kolay cümle de nasıl sabır oluyor bilmiyorum. Ya neyse, hayat devam ediyor.
Evet.
Bir, bir yandan da şey yani işimizi yapıyoruz. Öyle.
Teşekkürler. Senden Beşiktaş'a dair e, bilgileri alabilir miyiz? Neler oluyor? Takipçilerimiz de yavaş yavaş yayınımıza katılmaya başladılar. İlerleyen süreçlerde onlardan da gelen soruları ileteceğim sana.
Kamp ikinci gün bugün Oğuzer. Dün antrenman akşam yapıldı. Bugün sabah yapıldı. Basın açıktı sabah.
Hı hı.
Gittik gördük. Önder Hoca, Önder Hoca basın mensuplarının yanına geldi. Bir selam vermek istedi. Hoş geldin dedi. Hoş geldiniz dedi.
Hı hı.
E, o hocaya nasılsınız dedik. İyi olacağız inşallah bu kampta dedi. Bu kamp Beşiktaş'a iyi gelmek zorunda Oğuzer.
Evet.
E, Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray gibi böyle köklü kulüpler, en azından hani Beşiktaş üzerinde konuşmaya devam edelim. Şampiyonluk yarışından bu kadar kopmaya hakkı yok. E, bu kamp döneminde fiziksel yüklemeler yapılacak. E, Miguel'e çok fazla iş düşüyor, Beşiktaş'ın kondisyoneri.
Hı hı.
E, onun dışında farklı formasyonlar denediğini biliyoruz Önder Hoca'nın. üç beş iki, üç dört üç, üç dört bir iki, beş dört bir, işte neyse artık aklına ne geliyorsa bu, bu Beşiktaş'ın artık yeni taktiği oturmak zorunda. Önder Hoca da bunu deneyecek yani. Önder Hoca da bunun üzerinde karar kılacak. Bir yandan da Güller hoş geldin.
Hoş bulduk. Selamlar.
beIN Spor Beşiktaş muhabiri Güller kardeşim de.
Selamlar, hoş geldiniz.
Selam. İyi yayınlar.
Sağ ol kardeşim.
Teşekkürler, sağ olun.
Bekliyorum. Görüşürüz.
Ee, Güller gitsin de Beşiktaş haberlerini öyle söyleyelim değil mi? Saklıyoruz değil mi ondan?
Aynen, şu an can, canlı yayındayız.
Ee, ya bu yeni formasyonlar üzerinde bir karar kılmak zorunda. Çok fazla maç maç değiştiğini biliyoruz. Bir gün üçlü mü çıkacak, dörtlü mü çıkacak? Bunları oturtturabilmek adına önemli. Bir de sezon başı biliyorsun Sergen Hoca varken çok fazla o dönem oyuncu transferi yapılmamıştı. Kampta eksikler vardı. Bir İstanbul dışına veya işte yurt dışına çıkılarak bir kamp olmamıştı. Bence normaldi de yani o dönem Beşiktaş'ın iç yapısında çok tartışılmıştı. Beşiktaş kampa neden gitmedi denilmişti. Ee, bu futbolcuların hocayla, yöneticilerin futbolcularla birlikte daha fazla vakit geçirebilmeleri adına güzel bir kamp, iyi bir kamp.
Biliyorsun tesisler ne kadar olursa olsun akşam evlerine gidiyorlar, dışarı çıkıyorlar. Yani tam kamp denilemiyor.
Kesinlikle.
O yüzden burada o yüzden burada bu az önce bahsettiğim problemler, sıkıntılar veya soru işaretleri ortadan kaldırılacak.
Evet.
E, transfere geleceksin sanırım.
Evet, e, takipçilerimizden de transfer soruları gelmeye başladı. Öncelikle e, bir takipçimiz defans ve sol bek transferi yapılacak mı diye sormuş.
Yapılmayacak.
Şu an öyle bir şey gündemde yok.
Yapılmayacak. <laughs> Yani işte yap, yapılmayacak şöyle.
Peki.
E, sol bek transferi Umut ve Rıdvan var orada.
Hı hı.
Stoper'de Montero var, Necip var, Vida var, Wellington var, Serdar var. E, orada beş kişilik bir du- stoper durumu var. Beşiktaş'ta diyor ki biz bu seneyi böyle geçirelim. Asıl yapılanmayı gelecek yıl yapalım deniliyor. Beşiktaş şu an, sorular gelecektir bununla ilgili, kadroda düşünmediği oyuncuları göndermek istiyor. Şöyle ki Salih Uçan dün A Spor ekranlarında hem öğlen teklifi hem de gece anlaştığını söylemiştik. Şu an halen bu saat itibariyle Salih Beşiktaş kampında, çok büyük ihtimalle sanki bugün bitmeyecek gibi duruyor bu prosedürler.
Hı hı.
Yarın, en geç yarın Başakşehir kampına katılacak. Sezon sonuna kadar kiralık olarak. E, kiralık. E, herhangi bir kiralama bedeli ödemeyecek Başakşehir Kulübü Beşiktaş'a. Salih'in ikinci yarı maaşını Başakşehir karşılayacak. E, az süre buldu. İstenileni veremedi Salih. Onun dışında aslında ilk fırsatı, ilk isteği Beşiktaş'ta kalmaktı ancak İstanbul Kulübü olması, Emre Hoca'nın, Emre Belözoğlu'nun orada olması, Salih için iyi bir fırsat olabilir.
Olmadı.
Daha güçlenip Beşiktaş'a geri dönmesi, kendini o geçen yılki en azından e, performansını gösterip Beşiktaş'a geri dönmesi kıymetli olacaktır. Çünkü biraz böyle şey oldu. Kopma oldu.
Demoralize oldu.
E, biraz kopma oldu, kopma. Kopma oldu biraz.
Ozan, Ozan Tufan gibi bir gelişme yaşanabilir mi? Sonuç olarak Ozan Tufan oynamadı, gitti ve Sergen Hoca onu çok diri bir şekilde tekrar futbola döndürdü.
Aa, evet. Ben
Salih Uçan'da da bu potansiyeli görüyor musun?
ben ben inanıyorum. İnanıyorum ya. Çünkü bize Salih bunu gösterdi.
Hı hı.
Fenerbahçe'den önce de işte İtalya'ya gittiğinde de zaman zaman, en önemlisi geçen yıl Alanyaspor'da biz, bize, bizlere bunu gösterdi. Yani bunu yapabilecek bir oyuncu. E, burada olmadı. Sezon başı Beşiktaş taraftarının en sistematik olarak e, yapılan transferlerde en mutlu olduğu isimlerden biriydi. Güç katacağına inanılıyordu. Olmadı. E, hiçbir zaman evdeki hesap çarşıya uymuyor. Ama bu olmayacak anlamına da gelmiyor.
Gelmiyor.
Gelmiyor. Yeni sezonda daha güçlü gelecektir umarım. Çünkü sadece Beşiktaş için değil, Salih iyi oynaması Türk, Türk futbolu için, milli takım için de önemli bir şans olur.
Türk futbolu.
Bize gerçek Salih'i, en iyi Salih'i iz- izletirse.
Ee, bir merak edilen soru ise yani Cenk Tosun'un transferi şu an olumlu mu olumsuz mu, ne aşamada diye soruyor takipçilerimiz.
Ne olumlu ne olumsuz diyebilirim. Cenk Tosun transferi devre arasında gerçekleşmeyecek. Sezon sonu oturup konuşulacak bir durum. Ee, şimdi de böyle pazarlık yapıldı, şöyle oldu, böyle oldu diyemeyiz. Beşiktaş bir transfer, az önce dedim ya, neredeyse her yayınlarda söylüyorum Oğuzer, kusura bakma.
Hı hı.
Beşiktaş bu, bu Ocak transfer döneminde bir transfer yapmayacak diyorum ya.
Hı hı.
Oldu da bir tane oldu. Oldu yani. Yanıldık olabilir.
Tabii. Tabii ki.
Ben santrafor, santrafor olacağını düşünmüyorum. Zaten orada Batshuayi var. Yani Kenan bile Kenan oynayamıyor orada.
Evet.
Güven santraforda forma süre bulamıyor. Beşiktaş'ın oraya bir santrafor transferi yapması gibi bir durum planı yok. Duyduğumu soruyorum.
Hı hı.
Sorduğumu aldığım cevabı size evet size söylüyorum.
Söylüyor.
Öyle bir planlama yok.
Bu benim kendi merak ettiğim bir soru. Seni yakalamışken ben de burada soruyu sormak istiyorum. Ee, Gomis'e Ghezzal'ın bir sanırım Instagram'dan bir yorumu oldu.
Hı hı.
Ve işte sosyal medyada Beşiktaş ve Galatasaray Gomis için devrede gibi paylaşımlar da gördüm ben e, gezinirken. Böyle bir bilgi geldi mi kulağına? Ya Beşiktaş'ın
Kaç yaşında?
Gomis'le alakalı bir irtibat var mı?
otuz altı mı? Kaç yaşındaydı Gomis?
otuz altı ya da otuz beş otuz altı civarı sanırım.
Beşiktaş öz kaynak deyip, gençleştirme deyip,
Hı hı.
yeni bir yapılanmaya gidiyoruz deyip otuz altı yaşındaki bir oyuncuyu transfer ederse büyük bir skandal olur. Bu skandala da imza atıcı, bu skandala da imza atacağını düşünmüyorum Beşiktaş'ın.
Peki, çok
Açık sorunu sorunu tam cevapla, cevaplandırmış olayım yani.
hemen süper, süper oldu. Şimdi hemen vakit çalmadan takipçilerimizin sorularına geleyim. Şenol Güneş çok merak ediliyor. Şenol Hoca'yla sezon sonu herhangi bir e, tekrar bir araya gelme olabilir mi Beşiktaş camiası için?
Ya Şenol Hoca konusu, ya Beşiktaş'ta aslında şimdi karar verildi. Önder Hoca ile devam ediliyor. Ama bizler biliyoruz ki sezon sonu için, yeni sezon için yetkililer hocalarla görüşüyor. Yabancı teknik direktörlerle görüşüyor Oğuzer.
Hı hı.
Ya bu hayır görüşmüyor. Önder Hoca gelecek yılda Beşiktaş'ın başında diyemem.
Tabii ki.
Diyemem. Şenol Hoca da lütfen söyle, bir şey ekleyecektin.
Bir benzer durumda zaten aynısı Fenerbahçe'de de var dediğin gibi. Yani orada da, orada da, orada da şu an takımın başında bir teknik adam var ve e, sezon sonu yine bir planlama yapılıyor.
Var var evet, bravo, helal. Helal.
Aynı Beşiktaş'ta olduğu gibi.
Helal helal evet yani tam o çok güzel örnek. Belki hatta şöyle, İsmail Hoca şimdi değil ama önceki yıllarda kendisini kanıtlamış bir teknik direktör.
Evet.
Önder Hoca yeni yeni kendisini kanıtlıyor artık. Kanıtlamak üzere veya neyse.
Hı hı.
Ee, Beşiktaş yabancı teknik direktörlerle görüşüyor.
Beşiktaş'ta Şenol Hoca'yı Ahmet Nur Çebi'nin istediğini biliyorum. Ama Ahmet Nur Çebi istedi diye de tek başına gelecek diye bir şey yok. Ahmet Nur Çebi dışında olanlar da, yöneticiler ve profesyoneller de yabancı bir teknik direktör getirelim dediğinde ben yine diyemiyorum ki yabancı bir teknik direktör gelecek diye.
Hı hı.
Ee, aslında biz Beşiktaş muhabirleri olarak da biraz arada kalmış durumdayız. Çünkü bir belirsizlik var. Farzı, e, ya varsayım üzerine bir şey söyleyemem. Ben Şenol Güneş te-, sezon sonu gelecek dersem de yanlış olur. Hayır. Şenol Güneş gelmeyecek dersem de yanlış olur. Çünkü diyemem. Ahmet Nur Çebi istiyor. Ahmet Nur Çebi'nin kendi iç dünyasında Şenol Güneş'le çalışma gibi, Şenol Güneş'le başkan ve teknik direktör olarak, e, devam etme gibi bir düşüncesi var.
Evet.
Ama bu düşüncenin karşısında olan isimler de var.
Ne var aynı zamanda.
Var. O nedenle şimdi çok şey değil. Yani çok erken. Sezon sonuna doğru, sezonun bitmesine böyle iki üç hafta kala biraz netleşecek gibi duruyor.
Evet. Teşekkür ederim.
Yani ben soruna tam cevap verememe sebebim şu.
Bir
Belli değil. İnan bana belli değil.
Ya belli olmayan bir şeyi zaten kimse cevap veremez sevgili, e, Sercan Dikme. Yani ne diyebilirsin ki?
Evet. Evet yani hiç be-, be-, belli değil çünkü.
Ne diyebilirsin? Hiçbir şey diyemezsin.
Ama Şenol Hoca her zaman Beşiktaş'ta doğal bir aday. Her zaman Beşiktaş'ta teknik direktör konusu konuşulduğunda, kim teknik direktör olsun diye sohbet edildiğinde Şenol Güneş her zaman masada ruhani ol-, olarak olacak olan isim.
Onu da görüyoruz zaten. Olan isimlerden.
Artı bundan sonra bir hoca gelsin, yeri boşalsın.
Evet.
Oraya yeni bir isim daha var. Sergen Yalçın.
Evet.
Sergen Yalçın da ruhani olarak o masada olacak Beşiktaş'ta kim hoca olsun sohbeti yapıldığında.
Akıllarda var çünkü bu iki isim de artık camiaya şey isimler.
Tabii. Tabii.
Ee, diğer bir takipçimiz Oğuzhan Konyaspor'a kiralık mı gidecek diye sormuş.
Oğuzhan mı? Oğuzhan'ın kontratı bitiyor sezon sonu. Ee, Oğuzhan'ın şu an ayrılma gibi bir durumu yok.
Hı hı.
Ee, se-, sözleşme uzatılacak mı konusunda da Oğuzhan'la Beşiktaş sezon sonu görüşelim kararını verdi. Sezon sonu bir para önerilecek.
Hı hı.
Eğer Oğuzhan bunu kabul ederse devam edecek.
Anlaşıldı.
Oğuzhan, Oğuzhan'a şu an herhangi bir teklif yapılmadı yani. Ama Beşiktaş'ta kalacak.
Peki Mehmet Topal, Mehmet Topal'la ilgili bir, e, gelişme var mı? Mehmet Topal'ın, e, Beşiktaş.
Ya Mehmet Topal çok sağlıklı şekilde oynayamadı. Sakatlık oldu, korona oldu derken Antalya deplasmanında mı sakatlanmıştı? Uzun bir süre. Sonra yine sakatlandı. Ya bu yıl için faydalı görünen futbolculardan biriydi. Çok fazla, çok fazla ma-, yani senin benim için büyük paralı paralar olabilir ama futbol dünyası için küçük paralar Mehmet Topal'ın aldığı.
Hı hı. Evet.
Yani Mehmet Topal'a gelene kadar o Anladın mı? Yani Mehmet Topal'la ilgili durum sezon sonu gider yani.
Anladım, anladım. Çok iyi anladım.
Şimdi ne diyeyim? Çok gider demek çok sürpriz bir şey mi şu an?
Yani evet.
Sezon sonu kontrat imzalanmaz gider.
Değil.
Sürpriz mi? Ama Mehmet Topal'a gelene kadar
Kalır da değil, gider de sürpriz değil burada. Evet, çok haklısın.
tabii tabii.
Ee, yavaş yavaş yayınımızın sonuna geliyoruz. Takipçilerimizden son sorularını rica edelim. Seni de e, Antalya'da şu an güneş var ama eminim soğuktur. Seni de bu soğukta daha fazla tutmayalım.
Ya soğuk soğuk.
Üşütmeyelim.
Soğuk soğuk. Soğuk, bir de Beşiktaş antrenmanına da geçeceğiz şimdi. Bir de bak bir, bir, bir duyuru yapayım.
Yormayalım seni de.
Yarın on dörtte Pierre, yarın on dörtte Pjanic röportajı var.
Çok sevinirim. Süper.
Gidecek mi kalacak mı diye soruyorsun ya sen hep. Ben de Pjanic'e soracağım.
Evet, evet.
Ondan sonra konuşuruz seninle.
Süper. Takip, takipçilerimize buradan tekrar aktaralım.
<laughs>
Ee, yarın saat on altıda mı?
on dörtte, on dörtte.
Yarın on dörtte Sercan Dikme Pjanic'le özel bir röportaj gerçekleştirecek. Takip edin, kaçırmayın derim. Ve son sorularımızı da aldıktan sonra yayınımızı yavaş yavaş sonlandıracağız. Bilal Ceylan ne olacak diye bir soru geldi.
Güller, Bilal Ceylan'ın durumunu soruyorlar. Ben bilmiyorum. Takımla birlikte değil.
Tamam.
Bandırmadan dönmüş. İstanbul'da yani. Burada bile değil. Düşün.
Ha. Yeteri kadar net
Yani Lens, Lens'lerle Douglas'larla çal- e, cevap oldu. Lens'lerle Douglas'larla çalışacak işte.
Ee, Gökhan, Gökhan Töre ile ilgili bir soru var takipçimizden. Yani Gökhan Töre demiş sadece.
Ha, Gökhan Töre işte gidecek mi kalacak mı demek istemiştir Gökhan Töre.
Evet.
Ya şu an Salih dışında ayrılması şu an kampta olan isimlerden başka bir beklentimiz yok.
Hı hı.
En azından onu söyleyeyim. Sezon sonuna kadar devam edecek gibi duruyor Gökhan Töre. Yani sezon sonu ne olur? E, böyle performans sergilerse zaten sonuç belli. Ama onun dışında eğer kendi oyununu tekrar gösterirse, ki geçen yıl altı yedi hafta sekiz hafta şampiyonlukta önemli rol oynamıştı. Şimdi bu dönemde biraz sakatlıklardan dolayı işte neyse ya da kadroya girmekte de zorlandı. E, bu yıl beklentinin altında kalmış olabilir ama işte ikinci yarı bazı futbolcular için çok şans. Yani Beşiktaş böyle e, sürpriz performans sergileyen, ilk yarı ile ikinci yarı performansın ile gece gündüz arasında fark yaratacak oyuncular olabilir. Bekliyoruz biz de.
Teşekkürler Sercan Dikme yayınımıza katıldığın için, takipçilerimizin sorularını cevapladığın için. Ee, orada sana kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki yayında,
Herkese de Antalya'dan, Belek'ten de selamlar. Görüşürüz.
bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle, hoşça kal.